Yumuşama sürecini biraz hukukla bağlantılı değerlendirmek lazım. Mesela yeni bir şeyden bahsedelim. 35 turdur seçilemeyen bir Yargıtay Başkanımız var. 35 turu tamamladı ve 3 adaydan bir tanesi salt çoğunluğu elde edemedi bugüne kadar. 36. tura giderken adaylardan birisi çekildi. Şimdi manidar olan da burada. Ne zaman ve nasıl çekildi adaylardan biri diye baktığında çekilen aday Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararını tanımıyorum diyen aday. Adayın MHP'ye yakın bir aday olduğu çokça adliye çevrelerinde konuşulan bir durum. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bahçeli bir görüşme yapıyor. Görüşmenin hemen arkasına işte mevcut aday yarıştan çekiliyor ve 36. turda Yargıtay Başkanı'nın seçilmesinin önü açılıyor. Şimdi düşünüyor insan, yani ne olmuş olabilir de aday çekilmiş olabilir? Erdoğan neyle gitti de adayın geri çekilmesini sağladı derken hemen birazcık background flashback yaptığında şunu görüyorsun. Çok kısa zamandır konuşulan, yine gündeme gelmiş bir Sinan Ateş dosyası var. Ve Sinan Ateş dosyasında iddianame hazırlandı. Aslında Erdoğan belli muhataplara aba altından sopa gösteriyor birkaç gündür. Ve bu sopayı gösterirken mesela yine bir konuşmasında ne söyledi? İdari yargı yılı konuşmasında devlet adalet dağıttıkça güçlenir. Yani öyle bir cümle ki adaleti yerle bir eden, hukuku yok sayan irade ülkeyi yönetiyor ve aynı irade diyor ki devlet adalet dağıttıkça güçlenen bir devlettir. Aslında bunu bize söylemiyor, bunu yargıçlara da söylemiyor. Bunun da bir muhatabı vardı. Bunu da bir yere söylüyor. Siyasetteki çekişmeleri anlamamız açısından söylüyorum bunu.
Yani adalet dağıtmakla da birilerini tehdit ediyor.
Aynen öyle. Ben Sinan Ateş'in dosyasını kurcalarım. Aslında bana sorarsan o mesaj oydu. Ve günün sonunda Bahçeli ile görüşüyorlar. Hemen arkasına tesadüf odur ki Yargıtay adayı adaylıktan çekiliyor. Şimdi şuna hazır olalım. Sinan Ateş dosyası başka bir yere tekrar evrilecek. Bu bunu göstermiş oluyor. Daha önceki sohbetlerimizde ne dedim? Hiç kimse şunu zannetmesin. Yani bir maktulün katilini bulmak üzere, bir cinayeti araştırmak için, işte bunun toplumsal kılcalına inmek için Sinan Ateş dosyası irdelenmiyor. Türkiye'de bu tip dosyalar siyasetin birbiriyle hesaplaşması için var olan dosyalar ve siyaset bunları bir hesaplaşma aracı olarak kullanıyor diye anlatmıştık. Dolayısıyla bugün de şunu görüyoruz. O hesaplaşma belki de Yargıtay Başkanı'nın seçimi adına bir hesaplaşmaydı. Şimdi istenilenler alındıysa ki büyük oranda burada istenilen elde edilmiş olacak gibi görünüyor. Ne olacak? O dosyanın seyri bir daha başka bir yerlere doğru yönelmiş olacak. Bütün bunların yanında 9. yargı paketi yine Birkaç gün önce bunu konuştuk.
Evet, çok önemli bir konu hocam.
Evet, şimdi çok önemli bir konu çünkü burada ne diyor? Etki ajanlığı diye bir suç koyuyor yargı paketine. Etki ajanlığı ne? Sosyal medyada birileri bir şey yazıp, yani illa birinin ajanı olması, biriyle ilişkisi olması, ayyuka çıkması şart değil. Eğer bir şeyler konuştuysan, bir şeyler yazdıysan biz seni etki ajanı olarak görüp seninle ilgili işlemlerde bulunabiliriz. Yargı paketinde bu geçiyor. Hani nerede bunun yumuşaması, nerede bunun siyaseti, nerede bunun hukuku? Bu adeta neye dönüşüyor? Aslında yöneticilerin gözüne kestirdiği kişiyi ajan suçlamasıyla canını sıkan biri olduğu zaman hemen bu FETÖ'cüdür diyorsun. Veya canını sıkan biri olduğu zaman hemen bu PKK'lıdır diyorsun. Hemen terörize ediyorsun. Yani siyaset zaten 20 yıldır bunun üstüne kurulu. Şimdi bu etki ajanlığı konusunda da hemen istediği kişiyi bu işte Amerika'nın ajanı, İngiliz'in ajanı, Alman'ın ajanı diye aslında oralara ajanlık yapan insanlar seni beğenmediği için seni ajan statüsüne sokabilecekler. Bu tabii ki ne hukuken, ne siyasi, ne toplumsal, ne insani anlamda kabul edilebilecek bir şey değil. Böyle bir gücü, böyle bir iktidar eline aldığında bu sopayı nasıl kullanacağını az çok tahmin ediyoruz. Dolayısıyla aslında ortada yumuşama falan yok. Çok söylüyorum ya, siyasette yumuşama hikayesine seçmen olarak bizim şu refleksi vermemiz saçma. Evet, siyaset yumuşuyor, biz de rahat edeceğiz. Çok beklersin canım, öyle bir şey olmayacak. Yumuşama dedikleri dışarıya karşı yumuşama, vatandaşa karşı yumuşama değil. Birbirleri arasında alverlerini daha rahat yapsınlar diye yumuşama. Yoksa sana ilişkin hiçbir şey olmayacak. Sen yine tweet attığında tutuklanmaktan korkacaksın. Sen yine konuştuğunda kapına polis dayanabilir diye bir endişen olacak. Sen yine bir şey eleştirdiğinde başına her an her şey gelebilir durumda olacaksın. Yani bizim için, vatandaş için hiçbir şey değişmiş olmayacak.